Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Tekfen Holding'in teknik çizimini yapacağız. Her yayında olduğu gibi arkadaşlar bu yayında da çizimlerimizi birlikte yapacağız. Finansal okuryazarlığımızı bir kademe daha yukarı çıkaracağız arkadaşlar. Daha önceki yaptığımız yayınlarda olduğu gibi arkadaşlar bu yayınımızda da Tekfen Holding'de geçmişten itibaren bakıyoruz. Yani arkadaşlar çizimlerinizi yapmadan önce şöyle bütün grafiği bir görmeye çalışın. Yani bu grafikte neler olmuş bunu okumaya çalışın. Özellikle teknik bilen arkadaşlara söylüyorum. Yani hemen kısa vadeye sıkışıp da buralarda işlem yapmak yerine geçmişten gelen verileri de değerlendirirseniz buralarda bir tüyo arayabilirsiniz. Çünkü her yayında söylüyorum. Diyorum ki yani robotlar geçmişten yaptığı grafikleri gelecekte uygularlar. Bugün yapılan işlemler de belki beş sene on sene sonra uygulanır hale gelecektir. O yüzden grafiğimizin geçmişiyle birlikte hadi başlayalım arkadaşlar. Burada iki tane tepe görüyoruz. Aşağıda da bir dip görüyoruz. Şimdi bunları bir birleştirelim ve görüntümüzü ortaya çıkarmaya çalışalım. Tepenin başından tutturuyorum. Buradaki tepeye de bunun eklemesini yapıyorum. Şuradaki dibi kendimize referans olarak alıyoruz. Diplerin tam olarak oturduğundan emin olduktan sonra çizimimizde devam edelim. Bakın arkadaşlar, geçmişten itibaren gelen görüntüsünde bir tane tepe burada görüyoruz, bir tane tepe burada görüyoruz, bir tane dip de burada görüyoruz. Yani bir kanalın oluşması adına son derece güzel bir görüntü var. Bir kanal neyden oluşuyordu arkadaşlar? İki tepe bir dipten oluşuyordu. Yaklaşık her iki tarafın da ortasında olması daha güzel bir görüntüyü karşımıza çıkarıyor. Şimdi bu kanalın doğru bir kanal olduğunu da ortalama fiyatının geçtiği bu kesik çizgilerin destek veya direnç olarak çalışıp çalışmadığına bakalım. Bakın düşüşten sonra yükseliyor arkadaşlar. Bu orta bandın buralarda çok güçlü bir destek rolü oynadığını görüyorsunuz. Bu bölgelerde de direnç rolü oynuyor. Düşüşte, yükselişte tepeye gidiyor. Tepeden düşüşte yine buranın destek rolü oynadığını görüyorsunuz. Dolayısıyla ben bu kanalın, bu Tekfen Holding'in yapmış olduğu hareketlilikte robotlar tarafından kullanılan kanal olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu görüntü bir haftalık görüntüdür arkadaşlar. Aynı zamanda grafiğimiz ise logaritmik bir grafiktir. Ben çizimlerimde logaritmik grafikleri kullanıyorum. Logaritmik grafikler spot piyasanın grafiklerine göre daha iyi çalıştığını düşünüyorum. Çizimimizi gördüysek, geçmişten bugüne kadar da grafiğimizi okuduysak şimdi yakın plana geçebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bir günlük grafiğe döndük. Grafiğimizi günlük olarak değiştirdik. Haftalıktan günlük grafiğe geçtik. Günlük grafiğimizde burada dip görülüyor. Sonra dipten tepeye kadar gidiyor. Orta bantlarda konsolidasyon yaptıktan sonra tekrardan tepeyi kendisine hedef olarak alıyor.
Burada tepenin yukarı yönlü aşılmasında bir fake hareket görüyoruz biz. Ancak ben her zaman şunu söylerim. Eğer bu bir doğru grafikse bu grafiğin üzerine çıkan bir miktar olduğunda o yöne doğru bunu okumak lazım. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Bakın burada yukarı doğru çıkıyor ve buralarda biraz gezinmesi beklenir. Çünkü niye bunun üstüne bir kere atmış ve buralardan güç toplamış. Güç toplama birlikte kendisini yukarıya doğru atmaya çalışmış. Tepeye gelmemeyle birlikte daha dip seviyelere düşmüş. Burada da bakın arkadaşlar yukarı atıyor kendisini ve çizdiğimiz buradan yükselen trendin sonuna kadar neredeyse tepe noktayı görüyor. Şimdi burada da buranın bir fake olup olmadığını tabi bilemiyoruz. Ancak bizim grafiğimize göre burası bir fake hareket olarak kalmış ve buradan aşağı düşüşten sonra da kanalımızın üst bandını retest yapmasıyla birlikte daha sert düşmüş. Yani bu düşüşün normal şartlarda bu orta banda kadar olması daha güzel bir görüntüyü teknik manada ortaya çıkaracaktı. Ancak oraya kadar düşmemiş, orta seviyelerden aldığı güçle birlikte tekrardan kanalın üst bandını kendisine hedef olarak gösteriyor. Bakın arkadaşlar, şimdi burada şöyle bir durum yapabiliriz. Bizim beklentimiz şu anda ne? Onu bir konuşmaya çalışalım. Burayı fake yapıyor, aşağı doğru iniyor ve burayı tekrardan retest etmesiyle, yani buranın bir üst bant olduğunun teyit edilmesiyle birlikte bu olan düşüş son derece tehlikeli bir düşüş aslında. Çünkü niye? Orta banda değmeden buralardan dönüyor ve tekrardan üst bandı kırmak için hareketleniyor. Arkadaşlar buradan Tekfen Holding'in yukarı yönlü yapacağı hareketlilikte bu bandın tekrardan çok güçlü bir direnç bölgesi olarak karşısına çıkacağını ben düşünüyorum bu hareketinden dolayı. Çünkü burada bir fake yapıyor, aşağı indiriyor ve kanalın üst bandını milimetrik olarak test ediyor. Çok sert bir satış yiyor. Şimdi ise bu bölgede yine bir satış yeme ihtimali son derece yüksek arkadaşlar. Buranın üzerine atılması halinde ise nelerin olabileceğine geleceğiz. Bakın şimdi Tekfen Holding'de eğer yükselişler kaldığı yerden devam edecekse Tekfen Holding'in hedefi yaklaşık olarak kırk beş T L'ler olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgelerde balinalar hisse senedinde satış yapabilir arkadaşlar. Buranın yukarı yönlü sert kırılması, şurada gördüğünüz gibi bu sefer de üst tarafta kırılmasıyla birlikte düşüş hareketi olursa da bu bölgenin bir retest hareketiyle test edilip tekrardan yukarı çıkması halinde biz ne yapacağız arkadaşlar? Artık bu kanalın işinin bittiğini, yeni kanal içerisine girdiğimizi, yeni kanala girmeyle birlikte kanalın alt bandını, yani yeni kanal olacağı için arkadaşlar artık burası üst band olmayacak, alt band olacak. Kanalın alt bandını test ettiğini, buradan aldığı güçle birlikte yükselmesi durumunda bu yeni kanalın orta bandı artık bizim hedefimiz olacak arkadaşlar. Şimdi kanalımızın orta bandının nasıl çizildiğine gelelim. Arkadaşlar haftalık görüntüyü açtık, çizimimiz daha kolay olsun diye.
Bakın burada bir klonlama diye bir şey var. Klonluyorsunuz. Yani kanalın aynısını klonluyorsunuz. Bizim alttaki kanalla işimiz bitti. Artık yeni hedefimiz üstteki bant diyorsunuz. Kanalı klonladım ve üstüne bıraktım. Şimdi buradaki beklentimiz nedir arkadaşlar? Eğer ki Tekfen Holding kırk beş T L'nin kırk altı T L'nin üzerinde haftalık bir kapanış yapması halinde ve bu seviye yine bizim ana destek bölgemiz olacak. Bu seviyenin altına gelmesi stop olmayı gerektirir. kırk altı T L'nin üzerinde kaldığı sürece Tekfen Holding'in hedefi artık yüz yüz on T L'ler olacaktır arkadaşlar. Olma ihtimali de vardır. O yüzden biz tekniğe göre hareket edersek arkadaşlar maksimum kazancı, minimum ise zararı karşımıza almış oluruz. Burada nasıl bir görüntü sergileyebiliriz? Bunu nasıl takip edebiliriz? Yani hocam ben burada bunu aldım. Bu bölgeye geldiğinde de üstüne kırdı. Satmadım. Bundan sonra ne yapmam lazım dediğinde arkadaşlar bunun altına gelmesiyle stop olmanız gerekir. Yani kırk altı T L'nin altına gelmesiyle stop olmanız gerekir. Şu anda Tekfen'in fiyatı kırk bir kırk iki civarlarında gezmektedir. Ancak biz yine bu bölgelerden bir yükselen trend çizeceğiz. Yükselen trendimiz aşağı yönlü kırılmadıkça yükselişlere kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın burada küçük bir fake yapıyor ama kendisini yukarı atmayla birlikte çok sert bir şekilde üst banda doğru hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi bu haftalık görüntümüz, bir de günlük görüntüye tekrardan dönelim, oradan bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar, dipleri oturtturduğumuzda bu bölgede bir günlükte fake yapmış olsa da haftalıkta bu bölge daha güzel görünüyor. Üzerinde kalmış haftalıkta, o yüzden haftalık kapatmalar artık bu bölgelerde son derece önemlidir. Yani bu trendin de kırk altı T L seviyesinin üzerine çıkmasıyla birlikte haftalık kapanış arayacağız arkadaşlar. Günlük kapanış maalesef bu seviyelerde yeterli olmuyor. Çünkü fiyatlar diplere göre çok yüksek yerlerde, kaldığı yerden yoluna devam edecekse haftalık kapanışlar sizleri daha güvende tutacaktır. Şimdi bu fiyat ile bu fiyatın destek yeri neresi? otuz iki T L'ler. Diyeceksiniz ki hocam şu anda yani ben bu fiyata kadar zaten burada bekleyemem. O zaman hem elimdeki kar oranı çok gider ya da bu bölgelerden maliyetlendiysem çok büyük zarara uğrarım. Ne yapmam lazım dediğinizde fiyatın içine gireceksiniz arkadaşlar. Bakın fiyatın içine girmek suretiyle yakın planda elinizdeki Tekfen hissesini takip edeceksiniz. Zaten burada gördüğünüz gibi Tekfen hissesi bu trende yaklaşmasıyla birlikte burada güçlü bir alımla karşılaşıyor ve yönünü yukarı doğru çeviriyor. Yani Tekfen hissesinin destek bölgesi otuz dokuz T L'dir arkadaşlar. otuz dokuz T L'nin altında Tekfen Holding'de bir kapanış olmaması halinde ilk direncimiz, bizim güçlü direncimiz kırk beş kırk altı T L'lerden geçmektedir. kırk beş kırk altı T L'lerin üzerinde haftalık kapanış yapmamız halinde ise daha yüksek seviyeler artık kanal itibariyle hedef olmaya başlayacaktır. Şimdi Tekfen Holding'deki haberlerden de biraz bahsedeyim. Arkadaşlar son zamanlarda kulağıma bazı dedikodular geliyor. Yani kendi aramızda dedikodular yapalım. Bu Tekfen Holding'le alakalı bir ihale meselesi konuşuluyor. Tabi biliyorsunuz ben her yayında söylüyorum. Yani zirve seviyelerde bunlar çok konuşulur.
Bu zirve seviyelerde konuşulan habere göre hareket etmek tekniğe karşı yanlıştır arkadaşlar. Siz çiziminizi yapacaksınız. Burada otuz dokuz T L'nin altında günlük bir kapanış gelmesi halinde stop olmayı bileceksiniz. Niye arkadaşlar? Bakın burada bir düşen trend oluyor. Düşen trendimiz yukarı yönlü kırılmayla birlikte görüyor musunuz? Milimetrik hareket yani. Bu düşen trend buralar direnç olarak karşısına çıkıyor. Ve düşen trend yukarı yönlü kırılmayla birlikte hızlı bir şekilde daha yukarılara doğru gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl düşen trend boğa piyasasında kırıldığında daha yüksek seviyelere hızlı bir şekilde gidiyorsak, yükselen trendimiz de aşağı yönlü kırıldığında haber ne olursa olsun onun bir fake olma ihtimali çok yüksek olduğundan bizim burada stop olmamız elzemdir. Yani otuz dokuz T L'nin altında günlük kapanış yapan bir tekfende durmak teknik manada doğru değildir. Yine karar sizin arkadaşlar. Ben durmam. Durmak isteyen, risk almak isteyen arkadaşlar alabilir. Ben şöyle yaparım. otuz dokuz T L'nin altında kalması halinde stop olurum ve şu bölgeden tekrardan maliyetlenmeye çalışırım. Ancak buranın altında fake yapar. Şurada olduğu gibi tekrardan üstüne atarsa önemli değil. kırk T L'den ürünü gene kendi sermayem içerisine alırım. Benim teknik analizim bana bunu söyler. Tekniğin doğruları bunlardır arkadaşlar. Bu analize göre alım yapıyorsan, bu analize göre elindeki hisse senedini taşıyorsan, bu analizin de söylediği kurallara uyman gerekir arkadaşlar. Aksi halde düşüşler can yakacaktır. Şimdi Tekfen Holding'de şu konuşuluyor. Oraya gelelim. Hükümet tarafının Arap Yarımadası'yla ve Körfez bölgeleriyle ikili ilişkileri son zamanlarda bayağı gelişti. Biliyorsunuz Arap Emirlikleri ile tekrardan iyi ilişkiler içerisine girildi. Konsolosluklar, büyükelçilikler tekrardan devreye girdi. Bundan dolayı o bölgelerle alakalı bir ticaret yapılacağı, bu ticaretin de ihale usulüyle Tekfen'e verilebileceği konuşuluyor. Ancak bu doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Son zamanlarda Tekfen'de de biraz kıpırdanma, hareketlenme olması işin açıkçası beni şüphelendiriyor. Böyle haberler var. Eğer böyle haberlerin doğru olması halinde, eğer bizim Tekfen hissemiz de bu yükselen trendimizin altında kalmazsa o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde bu bölgeyi geçer, kırk altı bölgelerini geçer ve yeni kanalına merhaba der. Bu kanalın orta bantları yüz on T L'lerden yüz beş T L'lerden geçmektedir. Tabi buralara hemen gitmez arkadaşlar. Fibonacci çizimlerinde yetmiş T L, yetmiş beş T L gibi dirençler var. Yani bu bölgelere kadar hızlı bir şekilde gidebilir. Burası ana hedef yerleridir. Ana hedefi ise yüz yüz beş T L'lerden geçmektedir. Orta dirençler ise yetmiş yetmiş beş civarlarından geçmektedir. Hangi zamansallıkta geleceğini bilmediğim için arkadaşlar yetmiş yetmiş beş civarı diye size söylüyorum direnç bölgesini. Çünkü zamansallığa göre fiyatlar da değişkenlik göstermektedir. Bizim grafiklerimiz gördüğünüz gibi yükselen veya düşen şeklinde oluşan grafiklerdir. Arkadaşlar bu çizimleri çizmeden, yani siz buna göre bir kendinize strateji belirlemeden maalesef bu piyasalarda kazanabilmeniz çok zordur. Yani siz çok yükseldi dersiniz Ama neye göre çok yükseldiğinin cevabını trendler belirler yani veya algoritmalar belirler, robotlar belirler. Strateji geliştirmek zorundasınız. Yani şu bölgelere geldiğinde de Tekfen çok pahalıydı. Bakın şu bölgelerde ikili tepe yaptı, buradan düşecek diyenler de çok fazlaydı. Ancak biz Tekfen'de elli elli beş T L'leri de gördük. Dolayısıyla yani bir strateji belirlemeniz lazım. Bu stratejiyi belirlemek için de finansal okur yazarlığınızı geliştirmeniz lazım. O yüzden arkadaşlar eğitim niteliğinde olan bu yayınları lütfen takip edin. Lütfen kanalımıza abone olun. Bizlere destek olun ki bizler de sizler için çok daha güzel içerikler çıkartalım. Arkadaşlar Tekfen Holding'de diyeceklerim bu kadar. Temkinli olun, otuz dokuz T L'nin altında stop olmadıkça yukarı doğru gidebilirsiniz. otuz dokuz T L'nin altında günlük bir stop gelirse, kapanma olursa stop olmanız elzemdir. Ona göre takip edersiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.